Memurlar Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Web sitemiz memurlarhaber.com'da özel haberler yapmaya devam ediyoruz. Web sitemizden bu haberleri kendiniz de okuyabilirsiniz arkadaşlar. Bir kurumda da banka promosyonu yapıldı arkadaşlar ve 31.650 TL para ödemesi yapılacak. Mart ayında ödenecek tüm maaş, ikramiye ve tediyeleri hesapladık. Bir önceki YouTube kanalımızda videosu vardır. Bir önceki videomuzda YouTube kanalımızda duruyor videosu. Burada da detay vermeyeceğim ama web sitemizde de haberi okuyabilirsiniz arkadaşlar. Yani video olarak YouTube kanalımızda var. Web sitemizde de haberi duruyor. 4 ayrı toplu iş sözleşmesi yapıldı. İşçilere %110, %120, %70 maaş zammı yapılacak. Kamu işçilerine tediyeler ve ikramiyelerle ilgili maaş ödemesi için önemli bir haberimiz var. Şimdi umarım 8 dakikaya bunların hepsini sığdırabilirim. Sırayla gidelim. Önce şu işçilere 4 farklı toplu iş sözleşmesini Ezgi Yılmaz yazdı. Kendisine teşekkür ediyoruz. Bir haberleri bir bakalım arkadaşlar. Neymiş, ne değilmiş bunlar. Evet. Kıymetli işçi dostlar, ben Ezgi Yılmaz. Hepinize iyi günler dilerim. Kamu kurumlarında şu an 10. iş kolunda toplu iş sözleşmesi görüşmeleri devam ediyor. Bu ay sonunda yine 3. kez toplantısı yapılacaktır. Muhtemelen Mart sonu gibi 10. iş kolunda toplu iş sözleşmesi görüşmeleri biter diye düşünüyoruz arkadaşlar. Bittiği anda toplu iş sözleşmesi yine Türkiye'de ilk kez bizden bulacaksınız. Yine gelelim diğer kamu kurumlarına. Önce Ordu Büyükşehir Belediyesi arkadaşlar. Çalışan 2500 kamu işçisine %120 zam yaptı. Hayırlı uğurlu olsun. Ordu'da iyi bir başkan var arkadaşlar. AK Partili. Eski bakanlardan. Orada Ordu Büyükşehir Belediyesi'ne Ordu'ya geçtiğimiz ay gittim ben. Şahsen çok değişmiş Ordu. Ordu Büyükşehir Belediyesi'ni kutluyorum. Hilmi Güler hakikaten Ordu'yu Ordu yapmış yani arkadaşlar. Çok güzel olmuş Ordu ve iyi çalışıyor başkan. Ve işçisine de üzmüyor. %120 maaş zammı yaptı. Ayrıca dini bayramlarda 5000 TL ikramiye verileceğini açıkladı arkadaşlar. Bu kurumda yetkili sendika Hak İş'e bağlı Hizmet İş Sendikası arkadaşlar. Yine Ankara'da Keçiören Belediyesi en düşük işçi maaşını yeni toplu iş sözleşmesine net 35.000 TL'ye çıkardı. Hayırlı uğurlu olsun. Geçtiğimiz ayda Ankara Büyükşehir Belediyesi binlerce kamu işçisine ekstra maaş zammı yapmıştı. Orada da o toplu iş sözleşmesini sizlere sunmuştuk. Mansur Yavaş. Orada da işçisini üzmüyor. Bir diğer kurum ise Ankara Polatlı Belediyesi. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi de 2024 ek protokolleri toplu iş sözleşmelerini bitirdi arkadaşlar. Polatlı'ya bakalım önce. Ankara Polatlı, Ankara'nın en yakın ilçelerinden biri. İçerisinde bulunduğumuz ekonomi şartları göz önünde bulundurarak işçi kardeşlerimizin maaşlarına toplam %70 oranında zam yapma kararı aldık. Hayırlı uğurlu olsun, güle güle harcayın. Mürsel Yıldızkaya Belediye Başkanı açıkladı arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Bakın Ordu Büyükşehir Belediyesi %120, Ankara Polatlı Belediyesi %70 maaş zammı yaptı. Baksanıza arkadaşlar, kalabalık bir ortamda. Hayırlı uğurlu olsun.
Kocaeli'ye geçiyoruz. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nde çalışan 10.500 personeli ilgilendiren toplu iş sözleşmesinin imzaları atılırken en düşük iş maaşı 35.040 TL oldu. Bu kurumda da yetkili sendika Hak İş'e bağlı Hizmet İş Sendikası arkadaşlar imzalar atılıyor. Hayırlı uğurlu olsun Kocaeli'ne. Arkadaşlar toplu iş sözleşmeleri geldikçe sizlere videolaştırmaya devam edeceğiz. Anadolu'dan Kelepir Arsalar sayfasını kaçırmayın. Ekranda gördüğünüz hat arkadaşlar yüksek hızlı tren hattı 2 seneye bitiyor. Manisa, Uşak, Afyonkarahisar'da arsalar uçmaya başlayacak. Önden yerinizi alın. 50 bin liranız bile olsa, 100 bin liranız bile olsa müstakil parsel arsaları kaçırmayın. Bakın 290 metrekare arsa 43.950 liraya verdik. Şehrin dibinde 4 dönüm arsa imar geldiği anda zengin eder. Uşak'tan yüksek hızlı tren geçecek 199 bin liraya. Yine bakın Türkiye'nin Maldivleri Salda Gölü'ne yakın gecenin bombası 119 bin liraya imarlı arsa veriyoruz arkadaşlar. Yine evin dibinde asfalt cepheli 2 dönüm yer 81 bin TL'ye müstakil parsel, hisseli değil bunların hiçbiri, yüksek hızlı trene çok yakın arsa. Yine Konya Hadim 4 dönüme yakın yol kenarında köyün dibinde 99 bin liraya 4 dönüm müstakil parsel arsa veriyoruz. Yine Uşak'ta 6 dönüme yakın arsayı 119 bin liraya veriyoruz. Uşak arsalarını öneririm. Konya arsalarını öneririm. Afyon arsalarını öneririm. Hepsi müstakil parseldir. Kaçırmayın deyip devam ediyorum arkadaşlar. Anadolu'dan Kelepir Arsalar Instagram sayfası videonun altında var. Tıklayıp Instagram'da bizi takip edin. Şimdi banka promosyonuna geçelim arkadaşlar. Bir ilimizde az önce saydığım 4 farklı şehirde yeni toplu iş sözleşmeleri imzalandı. Hayırlı uğurlu olsun ve bir ilimizde de banka promosyonu imzalandı. Hepinize iyi günler dilerim arkadaşlar. Hemen önden hap bir bilgi vereceğim. İşçinin yazılı onayı alınarak 7,5 saatin üzerinde gece çalışması yaptırılabilir. Görüldüğü üzere işçinin 7,5 saatin üzerinde çalıştırılabilmesi için yazılı onay gerekmektedir. Ancak onayın nasıl alınacağına dair bir düzenleme maalesef yoktur. Bu konuda da bir yasal boşluk var. Sendikalara duyurulur. Şimdi gelelim yazımızın başlığına. Giresun Espiye ilçesinde Milli Eğitim Bakanlığı kamu personeline, öğretmenlere de dahil olmak üzere Yapı Kredi Bankası ile banka promosyonu imzalandı arkadaşlar. Bu promosyon ile Espiye İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nde çalışan personele 31.650 TL banka promosyon ödemesi yapılacak. Ödemenin önümüzdeki ay yapılması bekleniyor. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Şimdi diğer habere geçiyorum. Hemen uzatmadan, o da önemli bir haberdi. Ekranda gördüğünüz bütün haberlere web sitemiz memurlarhaber.com'dan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Tıklıyorum web sitemizden. Bu yazıyı da İhsan Başkan hazırladı. İhsan Tatlı hazırladı arkadaşlar. Tediye ve ikramiyelerle ilgili maaş ödemesi arkadaşlar.
Değerli arkadaşlar, bildiğiniz gibi vergi matrahı 110 bini geçtiğinde %15 vergi diliminden %20 vergi dilimine girmiş olacağız. Bakın burada en son 14 Şubat'ta yatan maaş bordrosunda gördüğünüz gibi vergi matrahı 81 bin, burada ne diyor? Biraz büyütelim. 335 lira diyor. Yani öbür ay kamu çalışanlarının çoğu, zam alan kamu çalışanlarının çoğu %20 vergi dilimine girecek ve maaşlarda yaklaşık 1500 ila 2000 TL arası düşüş olacaktır. Sadece kamu işleri değil, öğretmenler, polisler, askerler de aynı şekilde arkadaşlar. Yani bütün kamu çalışanlarının maaşları düşecek. Mart ayından itibaren bu kötü haberi verelim. Bugün ödenen maaşla vergi matrahı toplamı 80 bin civarına ulaştı arkadaşlar. Ekranda gösterdim size. Dolayısıyla önümüzdeki maaştan sonra %20 vergi dilimine gireceğiz ve maaşlarda maalesef düşme olacaktır. Dolayısıyla Nisan'da ödenecek tediye, Mayıs'ta ödenecek ikramiye %20 vergi dilimine göre ödenmiş olacaktır. Seçim öncesi vergi diliminin değiştirilmesi ya da en azından yükseltilmesini bekliyoruz. Fakat sendikalar sadece aidat alıp seyrediyorlar. Gerçekler acıdır. İşçi adaletsiz vergi düzenlemesini bekliyor. Saygılarımla dedi İhsan Başkan. Değerli arkadaşlarım, 14 Mart'ta alacağımız Şubat maaşlarından sonra %20 vergi dilimine girilecektir. %20 vergi diliminde 5 Nisan'da ödenecek 13 günlük tediye ikramiye net 9.661 lira olacaktır. 14 Mayıs'ta ödenecek 30 günlük ikramiye 22.296 lira ve Mayıs ayının içinde maaşla beraber yatacak ek ödeme net 3.715 lira olacaktır. %15'ten %20 vergi dilimine girmemizden dolayı maaşlarda 1550 lira 1650 TL arasında bir düşüş olacaktır. Emeğe ve işçiye verdiğimiz değer ortadadır. Kediye ulaşamadığı ciğere mındar dermiş, saygılarımla diyor İhsan Başkan arkadaşlar. 9 bin liraya 19 bin liraya müstakil arsalar paylaşıyoruz. Web sitemizde ve Anadolu'dan Kelepir Arsalar sayfasında arkadaşlar. Anadolu'dan Kelepir Arsalar sayfamızı tıklayın, takip edin. Sizi arsa sahibi yapacağız. Alan arkadaşlar var. Şu ana kadar 30 kişi arkadaş tapu sahibi yaptık. Hepsi Allah razı olsun diyor. Hepsini arsa sahibi yaptık. 19 bin liraya Antalya'dan arsa paylaştık. Şu an 75 bin TL'ye arkadaşlar müstakil Antalya'nın yaylalarında iki taraftan yola cepheli arsa var. Hemen altta, videonun altında bulunan Anadolu'dan Kelepir Arsalar sayfamızı kesinlikle ama kesinlikle takip etmenizi hararetle öneririm. Tıklayın, takip edin. Orada story'de arsaları paylaşıyoruz arkadaşlar. Gelişmeler vermeye devam edeceğiz. Yarın İstanbul Pendik'te kamu işleri adına bir miting düzenlenecek. O mitinge de muhakkak bütün kamu işlerimiz katılsın arkadaşlar. Bakın onun da bilgisini vereyim hazır videodan çıkmadan.
Pendik'te Sağlık İş Sendikası bunu düzenliyor. Huzur Sağlık İş Sendikası. Bakın burada sendika meydanda olur. 18 Şubat Pazar günü, yani yarın arkadaşlar, biz bu videoyu 17 Şubat'ta yapıyoruz. Pendik Sahil Atatürk Anıt Meydanı'nda saat 15'te gerekli izinler alındı. Bu videoyu okuyan İstanbul'da olanlar varsa aranızda lütfen siz de katılın arkadaşlar. Bakın burada İstanbul Valiliği Pendik Kaymakamlığı alınan olur yazısı da burada. Kamu işlerine seyyanen zam 696 KYK işlerine tayin hakkı, zorunlu emekli edilenler adına işe iadeleri konulu. Saat 3 ile 4 arası, yani 15 ile 16 arası Pendik'te yapılacak. Kaçırmayın, kaçırmayın, gidin kendinizde arkadaşlar deyip videoyu burada bitiriyorum. Bu video sonunda bakın bu videoda size 31.650 TL banka promosyonunu, 5 kurumda yapılan toplu iş sözleşmesi görüşmelerini, kamu işlerine ödenecek Mart ayında ikramiye ve tediye ödemelerini ve İstanbul'da yapılacak mitingi duyurdum. Araya da Anadolu'dan kelepir arsaları serpiştirdim. Güzel bir video oldu diye düşünüyorum. Videoyu bitiriyorum. Kalın sağlıcakla arkadaşlar. Videonun altında bulunan linkleri takip edin. Kendinize ve geleceğinize yatırım yapın. Emekli olunca pişman olmazsınız.